Merhaba değerli takipçilerimiz, Gürkan Bebe'den İsa ben. Bugün size Merkur Bebe Ruby Kabin ikiz bebek arabamız, Travel System bebek arabamızı tanıtımı yapacağız. Bebek arabalarımız 0 grupla 1 yaşına kadar ana kucağıyla beraber kullanılmaktadır. Ana kucaklarımızda hem araç otokoltuğu özelliği, hem hastane çıkışı özelliği, hem dışarıda taşıma, hem evin içerisinde sallama olarak 4 adet özelliğimiz mevcut. Bu bebek arabamız universal bir bebek arabası aparatına sahip olduğu için dilersek Prego marka, dilersek Maxi Cosi, dilersek Cosmo gibi benzer universal ana kucaklarını takıp rahat şekilde ikiz bebek arabası olarak kullanabiliriz. Bu ürünlerimizin hepsini İstanbul Bahçelievler Kadir Has AVM'deki mağazamızda, gürkanbebe.com sitemizde, Instagram sayfamızda ve YouTube kanalımızdan takipçi olarak bakıp iletişim bilgilerimizi paylaşıyoruz. Oradan bize iletişim kurup bütün ürünlerimizden sipariş etme şansımız mevcut. Ürünlerimizi bir yaşına kadar ana kucaklarıyla beraber birleşmiş bir şekilde ikiz bebek arabası olarak kullanıyoruz. Annemiz tek başına dışarı çıktığında bebeğiyle beraber rahatlıkla kullanabilir. Dilediğimizde iki kişi ayrı ayrı çıkıyorsa arka tarafında bulunan ikiz bağlama aparatımız, aynı şekilde ön tarafında bulunan ikiz bağlama aparatını söktükten sonra bebek arabamızı ikiz bebek arabası halinden çıkartıp tekil olarak rahatlıkla kullanma şansımız mevcut. Şimdi bu şekilde bebek arabamızdaki ana kucağımızın içi oldukça yumuşak, tam bel destekli, yeni doğan bebek için özel petli, kol sistemimiz kademeli ayarlı, üst tentemiz kademeli ayarlı, rahat bir şekilde kullanma şansımız mevcut. Aynı şekilde ana kucağımızı çıkartıp dışarıda taşıma, evin içerisinde sallama, araç, otokoltuğu ve hastane çıkışı olarak 1 yaşına kadar rahat bir şekilde kullanıp bebek arabamızda ana kucağımız elimizdeyken, yani bebeğimiz elimizdeyken tek hamleyle kapatıp rahat bir şekilde taşıma moduna ya da dilediğimizde tek hamleyle açıp rahat bir şekilde kullanım moduna getirme şansımız mevcut. Şimdi biz 1 yaşına kadar bebek arabamızla ana kucağımızı kullandık. 1 yaşından sonra bebek arabamızın içerisinde çıkan bir paketimiz var. Paketimizin içerisinde bebek arabamızın kumaşı çıkıyor. Şasemize kumaşı taktıktan sonra, yani boş şasemize kumaşı taktıktan sonra bebek arabamız 1 yaştan sonra 4 yaşına, 5 yaşına kadar kullanım moduna dönüşüyor. Bebek arabamızı içerisinde 3 adet şöyle bir özel aksesuar paketimiz çıkıyor. Şu sağ tarafına takılan bir suluk koruması. Yani bebeğimizin biberonu olur, annenin suluğu olur, eksik bir şey olur koyabiliriz.
Ayak örtümüz mevcut. Bebeğimizin ayakları kışın soğuk havalarda üşümesin diye ve daha yumuşak kullanmak isteyen müşterilerimize burayı içerisinde özel bir pedimiz mevcuttur. Bu üç parçamız da rahat bir şekilde silinebilir, yıkanabilir özelliğe sahiptir. Ürünlerimizin hepsini gürkanbebe.com sitemizden, İstanbul Bahçelievler Kadir Has AVM'deki mağazamızdan gelip görerek alabilirsiniz ve Instagram sayfamız Gürkan Bebe olarak YouTube kanalımızdan takip edip iletişime geçip siparişlerinizin hepsini verebilirsiniz. Bebek arabamızın sırt kısmı oturma, dinlenme ve yatma olacak şekilde 3 kademede ayarlanabiliyor. Sırt kısmında bulunan özel bir anne için işte bozuk para, telefon, anahtar gibi şeyler koymak için özel bir bölmesi mevcuttur. Ve aynı şekilde sırt kısmındaki fermuarı kaldırdığımızda sağda solda birer adet mıknatıslarımız mevcut. Bebeğimizin kafası buradan rahat bir şekilde nefes alabiliyor, hava alabiliyor. Üst tarafında bulunan gözetleme penceresi sayesinde her zaman buradan bebeğimizi gözetleyebiliyorsunuz. Üst tentesi öne doğru yarım ve dilediğimizde tam açılabiliyor. Aynı şekilde burası içeriye doğru katlanabiliyor. Dilediğimizde açılabiliyor. Bunu uzattığımız zaman önü tam kapandığı için bebeğimizin sağda solda nefes alma özelliği olsun diye buralarda rahatlıkla hava alabiliyor. Aynı şekilde burada bunu katlayıp geriye doğru katlayıp kullanım işlemi sağlayabiliyorsunuz. Sırt kısmı kademeli 3 kademede ayarlanır. Ön tarafındaki bulunan barımız iki taraftan ve tek taraftan dilersek çıkartıp bebeğimizi daha rahat bir şekilde alıp koyabiliyoruz. Ayaklı kısmımızda özel bir derim sistemimiz mevcuttur. Buraya indirdiğimizde bebeğimiz ileride büyüdüğünde topukları buraya geldiğinde rahat silinebilsin özel diye bir derisi mevcuttur ve koyma yeri çok geniş. İçerisinde 5 nokta emniyet kemerimiz mevcut. Bu emniyet kemerimiz normal bebek arabalarına göre daha farklı bir emniyet sistemidir. Tamamıyla mıknatıs özellikli. Omuz petlerimiz yumuşak. Mıknatıs sistemimizi taktık ve 3. nokta emniyet kemerimizi taktık. Bebek arabamızın bacak arası koruması mevcut. İkiz bebek arabası olarak kullanıldığı için bebeklerimizin biri ağır olur, biri hafif olur diye bir derdimiz yok. Çünkü bebek arabamızda sağa sola çekme gibi riskimiz yok. Çünkü taşıma kapasitesi iyi olan bir kasaya sahip bebek arabamız. Aynı şekilde bebek arabamızın kumaş seti takılıyken hem teker sistemini söküp temizleme moduna alabiliyoruz. Hem de yumuşak zeminlerde 360 derece dönen tekerimizi içerideki kilit sayesinde kilitleyip rahat bir şekilde sürüş moduna alıp kullanma işlemi sağlayabiliyoruz. Sağ tarafında bulunan emniyet freni kapattıktan sonra bebek arabamız frenlenir. Sol tarafında bulunan yeşile bastığımızda rahat bir şekilde sürüş moduna geçer. Bebeğimiz kucağımızdayken bebek arabamızı hem yatırıp hem kaldırma şansımız mevcut. Hem de tek elle rahat bir şekilde katlama moduna alıp ya da tek elle rahat bir şekilde açma moduna alabiliyorsunuz. Gürkan Bebe olarak bugün size Merkur Kabin İkiz Travel System bebek arabamızın tanıtımını yaptık. Şimdi de herkesi İstanbul Bahçelievler Kadir Has AVM'deki mağazamıza bekliyoruz. İyi alışverişler dileriz.